Global medyada yaptığım taramada ön plana çıkan konuları söyleyeyim önce. Ankara'nın Libya ve Yunanistan'la olan gerginliği sürüyor. Koronavirüs vaka sayısında dünya çapında artış var. Amerikan ana akım medyasında faşizm tartışılıyor. Irkçılığın sembolü heykellerin devrilmesi gündemde. Hükümetlerin salgın stratejileri sorgulanıyor. Global medyada Türkiye haberleriyle başlıyorum. Yunanistan, Kıbrıs ve Ermenistan, Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Genel Kurul Başkanlığı'nı engelliyor. Bu Yunanistan, Kıbrıs ve Ermenistan'daki birçok gazetede yer alan bir haber. Türkiye, Mısır'ın Hafter'i kurtarmak amaçlı ateşkes önerisini reddetti. El Cezire Katimerini. İşte Türkiye'nin turizme açılma planları. Lonely Planet Travel News'tan bir haber. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin Ayasofya'nın statüsüne saygı göstermesini istedi Katimerini. Afgan mülteciler koronavirüse karşı mücadelede Türkiye'ye yardım ediyor. El Cezire. Kamuoyu anketlerinde gerileyen Erdoğan baskıdan medet umuyor. Le Monde. Bu haberde daha çok milletvekili ve gazetecilerin tutuklanması ve salgın stratejisine ilişkin eleştiriler gündeme gelmiş. A B D'nin Atina Büyükelçisi Piet bir demeç vermiş. Türkiye-Libya anlaşması Yunanistan'dan herhangi bir şey alamaz demiş. Greek City Times. Hulusi Akar Yunanistan'ın Türkiye ile savaş istemediğini söyledi Katimerini. Türkiye'de bekçiler silahlanırken muhalefet Erdoğan'ın bir milis gücü kurmasından çekiniyor. Sayamadım ama herhalde en az on beş gazetede Daily Telegraph İngiltere, Radio France International Fransa, Your Valley Amerika, Outlook India birçok e, gazetede, radyoda ve televizyonda yer almış bu haber. Amerika Birleşik Devletleri'nde resmi bir komisyon raporu. Türkiye'nin Suriye'deki faaliyetleri dini çoğulculuğu tehlikeye atıyor. El Monitor. El Monitor'dan bir başka haber. Türkiye, Libya'daki başarıları sayesinde A B D ile ilişkilerini düzenlemeyi tasarlıyor. Çin, Rusya, İran ve Türkiye şiddetli isyanlar ve Covid on dokuz salgını sürerken Amerika Birleşik Devletleri'nin çöküşünden yararlanıyor mu? Eurasian Times, Hindistan. NATO-Türkiye ilişkileri derinleşirken yeni bir ortam gelişebilir. Arabian Aerospace, bu daha çok bir havacılık dergisi. Türkiye, Rusya'dan ek S dört yüz hava savunma sistemi satın alacak. U P I'nin bir haberi, savunma sanayi yetkilisinin açıklamasını haberleştirmiş. Türkiye, radikal grupların İdlib'de ateşkesi bozmaya çalıştığını söyledi Reuters haber ajansı.
Erdoğan Libya'da ne istiyorsa onu yapabileceğini göstermek istiyor. Marianne, Fransa. Rusya ve Türkiye Libya'da hem güç gösterisi hem de anlaşma peşinde. L'Orient Le Jour, Lübnan. Libya, Türkiye Fayez El Sarrac'a oynuyor. Agora Vox, Fransa. Türkiye siyaset dünyası H D P temelinde bölünmüş durumda. Arab News. Libya'da savaş. Türkiye ve Rusya'nın rolleri. Fransız Kültür Radyosu, Kamu Radyosu. Batı dünyasının altı büyük gazetesine geçiyorum. Amerika'dan başlıyoruz, New York Times. Bulaşıcı virüs hortladı ama birçok ülke yine de kısıtlamaları hafifletiyor. Koronavirüs vaka sayısı yirmi bir eyalette yükselirken Washington başka şeylerle uğraşıyor. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası yani Fed yıllarca yüksek işsizlik oranları ve son derece olumsuz bir ekonomik manzara öngörüyor. Trump askeri üslere iç savaşın ırkçı generallerinin adının verilmesini reddetti. Faşizm kelimesi konusundaki tartışmada yeni dönem. Ee, New York Times gibi bir gazetede faşizm sözcüğünün geçmesi bile son derece yeni ve ilginç bir şey. Trump'a ve Amerika'daki sisteme faşizm denir mi denmez mi tartışması bu. Bu konuyla ilgili çıkan yeni kitaplar tanıtılıyor. Dün de zaten Los Angeles Times'ta faşistlerin gazetelerin serbest kürsüsünde yeri yok. Onlar gitsin e, Facebook'ta ve Google'da görüşlerini belirtsin diye bir haber vardı. Washington Post'a geçtim. Manşet, kuşatma altındaki polis ulusun kızgınlığını denetim altına almaya çalışıyor. Temsilciler Meclisi Azil Komisyonu. Trump hem kanun dinlemiyor hem de gayri ahlaki davranıyor. Bir yorum başlığı. Polis gücünden polis hizmetine nasıl geçilir? Anneannenizin antifa ajanı olup olmadığını nasıl anlarsınız? yetmiş beş yaşındaki bir gösterici polis tarafından itilerek e, düşmüş ve hastaneye kaldırılmıştı. Trump hiçbir şeye dayanmadan onun antifa ajanı üyesi olduğunu söylemişti. Ona mizahi bir cevap e, köşe yazısı. Koronavirüs salgını bitmiyor, aksine hortluyor. Kristof Kolomb heykelleri Minnesota'da devrildi, Boston'da kafasını kaybetti, Richmond'da saldırıya uğradı. Amazon yüz tanıma teknolojisinin polis tarafından kullanılmasını bir yıllığına yasakladı. Haberde özel olarak Amazon'un Washington Post'un da sahibi olan Jeff Bezos'a ait olduğu belirtilmiş. Virginia'da kitapçılar çocukların kitap siparişini dronlarla, insansız hava araçlarıyla gönderiyor. Sokağa çıkma yasağı boyunca evde okuyamadığım üç yüz kitabı bitirdim. Bir tanıklık. Avrupa'ya gittik, İngiltere Guardian.
Koronavirüs, koronavirüs. A B D'de vaka sayısı iki milyonu geçti ki buna Amerikan fiyaskosu adı veriliyor. Meksika'da günlük en yüksek vaka sayısı kaydedildi. Rusya'da vaka sayısı beş yüz bini aştı. Sokağa çıkma yasağı daha önce ilan edilseydi yirmi bin hasta ölmeyecekti. İngiltere için yapılan bir e, projeksiyon. İtalya'da başbakan hasta ailelerinin salgın stratejisindeki hatalarla ilgili sorularına muhatap oldu. İngiltere kendi ırkçı geçmişiyle hesaplaşıyor. İsyan, ayak takımı, kaos. Yerleşik düzen değişimi hep tehlike olarak görür. Fransa'ya gittik, Le Monde. Fransa ilk üç ayda beş yüz bin istihdam kaybetti. Yunanistan salgın krizinden yararlanıp göçmen politikasını sertleştirdi. Son gazetemiz Liberasyon. Bir uzman, epidemiyoloji uzmanı e, demeç vermiş. Diyor ki ikinci dalga birincisinden çok daha uzun sürebilir. Liberasyon'un bugünkü kapağında kırmızı boyayla kanlanmış gibi görünen devrilmekte olan bir heykel fotoğrafı var. Başlık ırkçılık, sembollerin düşüşü. İçeride konuyla ilgili yazının başlığı heykeller devriliyor. Londra'dan Louisville'e, Amerika'dan Belçika'ya ırkçı miras sallanıyor. Duygu?
Ragıp Duran, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
İyi yayınlar.